Ya.
Şok şok şok. Yılın sürpriz çifti bakın nerede karşımıza çıktı. Ne yaptıkları belli olmasa da birlikte oldukları ortaya çıktı.
Geliyorlar, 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 geliyorlar. İçeri, içeri geliyorlar, geliyorlar.
Kameralarımızı görünce şok yaşadılar.
Evet, Sergen Bey, Sergen Bey, Sergen Bey, Sergen Bey, Sergen Bey, Sergen Bey.
Herkesin merak ettiği ise güzel oyuncu Nilperi Şahinkaya böyle bir tipe nasıl baktı? Muhabirlerimizin durmak bilmeyen soruları karşısında zor anlar yaşayan çift bakın nasıl cevap verdi. Arkadaşlar teşekkür ederiz çok.
Birlikte misiniz?
Sağ olun.
Ne diyeceksiniz? Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ay ne olur.
Açıklamalar hakkında ne söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar sadece arkadaşız, onu belirteyim.
Anlamadım. Ne? Bir saniye, bir saniye. Ne demek? Arkadaş mıyız biz?
Açıklama hakkında ne söyleyeceksiniz?
Şimdi Nilperi'cim burada sanki çok uygun bir yerdeyiz. Ya da yürüyelim biz yani.
Ne yürümesi arkadaşım? Biz arkadaşız ya. Yürümeyelim biz.
Neler söyleyeceksiniz birliktelik konusunda? Neler söyleyeceksiniz? Çıkan haberler vardı. Haberler hakkında ne söyleyeceksiniz?
Şimdi arkadaşlar arkadaşlığımız yani söyleyecek çok şey var tabii ki bununla ilgili.
Fotoğraflar hakkında ne söyleyeceksiniz? Görüntüleriniz vardı.
Ne söyleyeceksin arkadaşım? Ha? Hepsi yalanmış. Hepsi yalanmış.
Ama sanki çok uygun bir yer değil şu an burası. Daha sonra biz devam ederiz.
Bilemiyorum arkadaşım artık. Bilemiyorum.
Birlikteliğiniz hakkında ne söyleyeceksiniz?
Ya ne söyleyeyim ben size ya? Yalancı mısınız diyeyim, ha? Sahtekar mısınız? Yalan yanlış haber mi yazıyorsunuz diyeyim, ha?
Nilperi'cim hadi.
Sonuçta beyefendi açıkladı. Açıkladı işte, birlikte değilmişiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun arkadaşlar.
Neler söyleyeceksiniz acaba?
Umutlanma Türkiye. Başını yastığa rahat koy. 80 milyon hiç üzülmesin bu kadın bu adama nasıl baktı diye. Çünkü öyle bir şey yok.
Tamam.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Teşekkürler. Biz sadece arkadaşız sonra.
Beni sinirlendirme. Hemen cevap ver. Hayırdır oğlum, cevap ararken başka yere bakan yalan arıyor derler. Hayırdır koçum?
Evet arkadaşlar, evet birlikteyiz. Aslında biz kendi aramızda bir şeylerden daha net emin olduğumuz zaman size.
Gönül mü eğlendiriyoruz lan biz burada? Ha? Hayır, haber ver de. Ana yemek gelmeden ara sıcak da karnımızı doyurmayak.
O nasıl laf lan, terbiyesiz şimdi kameraları.
Birlikte misiniz? Neler söyleyeceksiniz?
Evet arkadaşlar birlikteyiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ay ben... Pardon, biz çok şok oldum şu an, şoke. Çünkü biz aslında açıklamayacaktık ama beyefendi biraz heyecanlandı galiba.
Neler hissediyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çocuk düşünüyor musunuz?
Sağ olun.
Ne zaman evleneceksiniz?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Balayına nereye gitmeyi düşünüyorsunuz?
Sağ olun, sağ olun.
Kaç çocuk düşünüyorsunuz acaba? Neler hissediyorsunuz şu anda? Mutlu musunuz acaba?
Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz.